Papa on dördüncü Leo şu an Türkiye'de ama bu ziyaretin perde arkasında bir detay var. iki bin yirmi yılında Ayasofya'nın yeniden cami statüsüne geçmesi sonrası dönemin papası Francis bir konuşma yapıyor. Metnin dışına çıkarak içindeki duyguyu açık ediyor. Deniz aklımı uzaklara götürüyor. İstanbul'a, Ayasofya'yı düşünüyorum ve büyük acı duyuyorum. Aynı Francis iki bin yirmi dört yılında İznik'e gitmek istiyorum. Ben gidemesem bile benden sonra gelecek papa mutlaka gitsin dedi. Ve bugün Papa on dördüncü Leo'nun Türkiye güzergahı Ankara, İstanbul, İznik ve yine İstanbul. Aynı vasiyet birebir uygulanıyor. Ama herkesin dikkati doğal olarak İstanbul'da bir noktaya çevrildi: Ayasofya. Papa'nın programında Ayasofya ziyareti yok ve tam da bugünlerde Ayasofya tadilatta. Tesadüf mü yoksa planlı bir diplomatik ayar mı bilemeyiz. Ama şurası kesin. Ayasofya Hristiyan dünyası için sıradan bir yapı değil. İznik'teki konsil sonrası yapılan yapı Hristiyanlığın en görkemli mabedi. Bin yıldan uzun süre boyunca Ortodoks dünyasının kalbi, hatta imparatorların taç giydiği, kralların diz çöktüğü bir merkez. Ta ki bin dört yüz elli üçe kadar. Fatih Sultan Mehmet şehre girdiğinde aldığı ünvanlardan biri çok dikkat çekiciydi. Kayseri Rum, yani Doğu Roma'nın imparatoru. Sadece bir şehri fethetmedi, bir imparatorluğu tarihe karıştırdı. Ayasofya'yı da Osmanlı Devleti'nin kalbine yerleştirdi. Türkiye'de üç gün sürecek bu ziyaret sadece diplomasi değil, tarih, inanç ve semboller üzerinden ilerleyen bir satranç oyunu gibi.